Merhaba millet. Türk Sırları kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizin için özel bir haberim var. Ancak önce kanalıma abone olmanız ve butona tıklamanız gerekiyor. Aşağıda yer alması hoşuma gitti, beni gerçekten mutlu ederdi. Ünlü influencer ve iş kadını Aybüke Yılmaz, takipçilerini hiç kimsenin beklemediği bir haberle şaşırttı, ikiz bebek bekliyor. Sosyal medyada paylaştığı haber takipçileri arasında büyük bir duygu yarattı, ancak aynı zamanda bu şok edici sürprizi aldıktan sonra yaşadığı duygu fırtınasını da ortaya koydu. Aybüke, Instagram hesabında paylaştığı duygusal bir videoda büyük haberi nasıl öğrendiğini şöyle anlattı: "Rutin kontrolüm için doktora gittiğimde doktor bana tuhaf bir gülümsemeyle baktı ve "Çifte nimete hazır mısın?" dedi. İlk başta anlamadım, ancak ultrasonu gördüğümde inanamadım, iki küçük kalp atıyordu. Büyülü bir andı ama aynı zamanda çok etkileyiciydi. Etkileyici, hamileliğinin ikiz olduğundan şüphelenmediğini itiraf etti. Buna hiç hazırlıklı değildim. Sadece bir bebek büyütmenin nasıl bir şey olacağını zaten kafamda kuruyordum ama aynı anda iki bebek sahibi olma fikri beni suskun bıraktı, dedi. Ve kısa sürede binlerce beğeni ve destek dolu yorum topladı. Hayatının her detayını takipçileriyle paylaşmasıyla bilinen Aybüke, bu yeni aşamayı içeriklerini karakterize eden aynı şeffaflıkla belgeleyeceğine söz verdi. Kolay olmayacağını biliyorum ama bu deneyimin beni daha güçlü kılacağından eminim. Bebeklerimle öğrenmeye ve büyümeye hazırım, dedi. Duyurudan bu yana, ikiz ebeveyni olmayı deneyimleyen diğer ünlüler de dahil olmak üzere birçok kişi desteğini gösterdi. Meslektaşlarından biri, "Bu bir zorluk ama sevgi ve unutulmaz anlarla dolu." yorumunu yaptı. Müstakbel anne ayrıca miniklerin gelişine hazırlanmaya başladığını da belirtti. İkizlerle nasıl başa çıkacağımla ilgili her şeyi araştırdım. Onları nasıl besleyeceğimden evde kendimizi nasıl organize edeceğimize kadar. Neyse ki inanılmaz bir destek ağım var ve bu bana büyük bir huzur veriyor, diye ekledi gülümseyerek. Önündeki yol zorlu görünse de Aybüke, kararlılık ve iyimserlikle her türlü engeli aşabileceğini defalarca kanıtladı. Takipçileri bu yeni macerada ona eşlik etmek için can atıyor ve bunun sevgi, öğrenme ve unutulmaz anlarla dolu bir deneyim olacağından şüphe yok. O arada Aybüke, bu çok özel aşamanın her anının tadını çıkarmak için zaman ayırıyor. İlk şoka rağmen şimdi minnettarlıkla doluyum.
Bu eşsiz bir hediye. Ve hayatımı sonsuza dek değiştiren bu iki mucizeyle tanışmak için sabırsızlanıyorum. İkizlerin haberi, ona cesaret ve iyi dilek mesajları göndermeyi bırakmayan takipçileriyle arasındaki özel bağı bir kez daha doğruladı. Şüphesiz ki bu heyecan verici bölüm, Aybüke Yılmaz'ın hayatında bir öncesi ve sonrası olacak. Bu harika yolculukta ona en iyisini diliyoruz. Aybüke Yılmaz'ın hamilelik haberi sosyal medyada en çok konuşulan konulardan biri olmaya devam ediyor. Özgün tarzı ve hayata pozitif yaklaş.